İnsan vücudundaki bütün sistemler düzenli, uyumlu, birlikte ve birbirine bağlı olarak çalışırlar. İnsan vücudundaki sistemlerden veya sistemleri oluşturan organlardan birinin görevini yapmaması vücudun çalışma düzenini bozar. Diğer sistemlerin çalışması etkilenir ve canlı vücudu hastalanır.
Ve hareket sisteminin sağlığı ve korunması. 1. Yeteri ve dengeli beslenilmeli. D vitamini ile yeterince güneş ışığı alınmalı. 2. Yaşa uygun spor yapılmalı. 3. Sivri burunlu, dar ve yüksek topuklu ayakkabılar giyinilmemeli. 4. Ağır yük taşınmamalı. 5. Aşırı kilodan ve beden sağlığını olumsuz etkileyecek derecede zorlayan spordan kaçınılmalı. 6. Duruş ve oturuş biçimlerine dikkat edilmeli. Ders çalışırken, otururken, yürürken dik durulmalı, kambur durulmamalıdır. 7. Yük taşırken veya kaldırırken yük iki elle tutulmalı ve dizler bükülerek ağırlık dizlere verilmeli. Çanta tek omuzda taşınmamalıdır.
Sindirim sisteminin sağlığı ve korunması. Aşırı acı, baharatlı, ekşi, yağlı, tuzlu, çok sıcak ya da çok soğuk besinler tüketilmemelidir. Yıkanmamış, temizlenmemiş, bayat ve çürük gıdalar yenilmemelidir. Alkol, sigara, uyuşturucu kullanılmamalı, kafeinli ve asitli içecekler tüketilmemelidir. Yeterli, dengeli ve düzenli beslenilmeli, sık ve az miktarda yemek yenilmelidir. Lifli besinler tüketilip yemeğe taze meyve ve salata ile başlanılmalıdır. Yemek sırasında ve yemekten sonra gerektiğinden fazla su içilmemelidir. Sofrada dik oturulmalı, yiyecekler iyice çiğnenmeli, yemek yavaş yenilmeli ve yemekten sonra vücut dinlendirilmelidir.
Dolaşım sisteminin sağlığı ve korunması. Havası temiz yerlerde bulunmalı ve odalar sık sık havalandırılmalıdır. Alkol ve sigara kullanılmamalıdır. Stresten kaçınılmalıdır. Aşırı kilodan kaçınılmalıdır. Yaralanan yerler temizlenmelidir. Kan yoluyla bulaşan bulaşıcı hastalıklara karşı korunulmalıdır.
Sindirim sisteminin sağlığını korumak için posalı yiyecekleri bol tüketmeliyiz, lokmaları iyice çiğnemeli ve yavaş yemeliyiz, yiyeceklerin temizliğine dikkat etmeliyiz, çok soğuk ve çok sıcak besinler tüketmemeliyiz, sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklardan uzak durmalıyız, düzenli bir tuvalet alışkanlığı edinmeliyiz, kafeinli ve asitli içecekler tüketmemeliyiz, yemek yerken midemizi tıka basa doldurmamalıyız, aşırı yorgunluk ve stresten uzak durmalıyız, yeterince su içmeliyiz.
Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin sağlığını korumak için sinir sistemi organları çarpma ve vurmaya karşı korunmalı, alkol, sigara ve uyuşturucu kullanılmamalı, gürültülü ve gerilimli ortamlardan uzak durulmalı, düzenli beslenmeli, spor yapılmalı ve uyunmalı, ağır yük kaldırılmamalıdır.
Sonucunda solunum sistemi hastalıkları erken teşhis edilebilmekte ve tedavi yapılabilmektedir. Örneğin verilen nefesteki zehirli gaz cinsi ve oranına göre astım hastalığının ne kadar ilerlediği rahatlıkla tespit edilebilir. Ama fabrikalardan çıkan dumanlar ve zararlı gazlar, otomobillerin egzozlarından çıkan fosil kökenli gazlar bizlere zarar vermektedir.